Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Dara, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber akvaryum kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Astronot balığıyla ve Pengasus köpek balığı ile ilgili bilgiler vereceğim. Şöyle videoya geçelim. Şöyle yakın çekimden size bahsetmek istedim. Pengasus köpek balıklarıyla başlayalım. Bu balıklar oldukça hassas balıklardır arkadaşlar. Pulları yoktur. Görme yetileri az olduğundan dolayı hassas balıklardır. Sese karşı ya da herhangi bir titreşime karşı çok duyarlı ve hızlı hareket ederler. O yüzden akvaryumda dekor bulunmaması gerekir. Çok hızlı hareket ettiklerinden dolayı bir yere çarpma olasılığı vardır. Bu balıklar ciddi boyutlara ulaşır arkadaşlar. 50, 60, 70 santim civarlarını bulurlar. Evet ve akvaryum sıcaklığının 22 ile 28 derece olması onları gayet mutlu edecektir. Ve tabi boyutlara ulaştırmak istiyorsanız akvaryumunuzun da büyük boyutlarda olması lazım arkadaşlar. Gelelim astronot Oscar balığına. Bu balık gayet hoş ama bakılması da zor olan bir balık. Çünkü bir anda sinirlenebilen ve ağzına sığdığı balıkları yiyebilen bir balık. Yani ondan küçük balık beslerseniz o balıkların öldüğünü, bir anda yok olduğunu görebilirsiniz. Değişik balık olmasının sebebi akvaryum dekorlarının kafasına göre yeri değiştirmesidir. Ya da bir anda sakinleşip bir anda agresifleşmesidir arkadaşlar. Dediğim gibi biraz sıkıntılı balıklar yani. Şöyle ben size biraz sonra sistemi göstereceğim. Filtre ve ısıtıcıyı göstereceğim. Bunlar dip yemiyle beslenen arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Astronota ölü balık da verebilirsiniz. Şöyle sistemi de görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir filtremiz var ve 100 voltluk bir ısıtıcımız var arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Abone olun ve like atarsanız sevinirim. İyi akşamlar.